Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada çıkan safkanları, şartlara uyan atları, görebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım. Ankara gene güzel program var. Geçen seneye göre biraz daha derli toplu gidiyor şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Yani geçen sene devreden altılılar Ankara, Ankara'dan çıkmıştı. Henüz başlamadı. Programlar biraz da kolay, azatlı gidip geçiyor ki. Yani aslına bakarsanız da ideal programlar. Yani on liraya beş liraya bulunabilecek altılılar ortaya çıkıyor. Benim de sevdiğim şeyler bunlar. Dün Şanlıurfa çok yüksek bir ikramiye gitti. Yani son ayak e, büyük kuponlar oynanmış. Twitter'da takip ettim. Bir tek atılmış son ayakta. Ben de o at hiç çıkmıyor. Yani çıkmıyor dediğim kalite puanından çıkıyor ancak kilo almış, ağır kilolu bir at. Enteresan, yarışı kazanıyor. Millet tek atıyor o kadar büyük rakamlara. Aklımıza başka şeyler geliyor. Hoş değil tabii. Yapılan şeyler hoş değil. O zaman bütün ayakları tek tek atın, misli bulun. Biz de uğraşmayalım. En güzeli bu olsa gerek. Bulamamışlar ama gene de. Ona rağmen, <laughs> biri tek atmalarına rağmen o kuponlarla bulamamışlar. Önermem hiçbir zaman için e, o kuponlara bakıp heves etmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle o rakamlarda altılı ve diğer bahislere iştirak etmeyin arkadaşlar. Ya da herhangi bir bahis ne yaparsanız yapın ama o oralara sakın ha girmeyin. Bu işin e, sonu yoktur. Eninde sonunda kaybedersiniz. Evet, bunları da açıklamış olayım. Birinci koşu handikap on beş dişi, handikap iki. Bir nolu Safkan şu ikinciliği çok başarılıydı bu pistte. Tekrarlar ise elli yedi buçuk kilosu ile Vedat Abiş ile bu arkadaş çok güzel at binmeye başladı ki daha önce de konuştum bunu. Atı kazandırabilir yani artı veriyor. Bindiği atlara artı yüklüyor. Apranti durmaz zaten fazla. Yarış kazanır, jokey olur rahat bir şekilde. Başına bir kaza gelmez ise inşallah öyle şeyler olmaz. Hiçbiri için tabii. Ahmet Çelik, iki nolu Safkan rakip. dört üç buranın sürpriz atları. Bir yarıştan düşerse iki dört üç. Düşmez ise bir iki beklediğim sonuç arkadaşlar. İkinci koşu şartlı dört dört yukarı Araplar, problemli atlar bir arada. Sezonu açtı. Son yarışını rahat, bence kolay kazandı. Bir Afrika Ander. Ahmet Çelik'in gazabına uğramazsak kazanır. Plase ayağıdır. Korkarım böyle ama normal şartlarda bu atın bu gruba geçilmemesi gerekir. Çimi bekleyen Erkmen var. Ara verdi dokuz yaşına rağmen Başarılı, verimli bir safkan çimlerde. Bir eksik koşar, hata yaparsa Ahmet Çelik yerine geçer. altı ters bir yarış koşabilir. on günlük bir aradan sonra yarış gösterdiler Saadettin'le. İşte sıkıntılı atlar dediğim bunlar. Karaçelik dört, altı ne olacakları belli değil. Ama koşar durumda. Bu yarış şartının da bu grubun üstünde bence bir nolu safkanın kazanması normal sonuç olur. Üçüncü koşu handikap on dört, handikap iki, altılı başlangıcı biraz zor bir yarışla başlatmışlar. Önereceğim atlar önemli arkadaşlar. Bunları altılılarınızda bulundurmaya çalışın. Tek kullanmıyorsanız mutlaka yazın diyebileceğim safkanlar ki bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç olur. dört Yeltay Bey Urfa'dan geliyor. Bu da elli dokuz kilo. Buradaki atların tamamı kilo almak zorunda kaldılar. Sebebi kırk iki en yüksek handikap. elli handikaplı atlar olmaz ise böyle bir handikap yarışta elli handikaplı atlar olmaz ise bunların hepsi kırk ikiye göre sıralanır ve otomatik olarak kilo alırlar. elli kiloluk atlar bulamazsınız böyle yarışlarda. O yüzden biraz şartlıya döner yarış. Kaliteli atlar dediğim, kalite handikap puanı yüksek veren atlar yarışı kazanacak duruma gelirler. Yarışın şartından dolayı bakın. Handikap on dört, handikap iki ve handikap. İncelememde dört Şanlıurfa'dan geliyor. Başarılı yarışları var Şanlıurfa'da. Birkaç yarışını beğenmiştim. Mehmet Akyavuz da iyi jokey. Formda jokey daha doğrusu. İyi jokey. Yani daha grup bir seviyesinde değil. Gelecektir. Önü açık. Mehmet Akyavuz e, bu atı kazandırabilir. Mutlak kuponlarınızda olsun derim. Böyle bir safkan görmüşken önermek istedim. Diğer iki at kilo uygun, apranti indirimli. Grubun en iyi kilosunu taşıyan, bakın elli üç buçuk bu mesafede çok büyük avantaj. yedi Akil. Yani ne olursa olsun, handikapı ne olursa olsun bu kilo koşar. At değil kilo koşar. Öncelikle yedi ve Altınoğlu Safkan Müslüm Çelik tercihli kilo alan, diğerleri de kilo aldıkları için şanslı koşar durumda. Bu atlar kuponlarda olsun. Önerim budur. Diğer atların yazımını size bırakırım. Dezavantajlı atlar gördüm diğer atlar içerisinde. Bunlar çok ön plandalar. Bunlardan birinin kazanması bana göre normal sonuç olacaktır.
Dördüncü koşu Maiden son yarışında A G F idi. A G F'nin ağırlığını taşıyıp dalga geçercesine üçüncü olan bizleri de üzen bir nolu Safkan. Grupta en hazır durumda Safkan. E, aynı grupla koştu zaten. Geçildiği atlar, geçtiği atlar da var. E, kuma çıkıyor. Terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır. Net bir şekilde. Geçen yarış yaptılar. Bu yarışta da yapacaklarsa hepsi olur arkadaşlar. Bir tek olmazsa yani kimin geleceğini kestirmem zor. Bu şekilde burayı da aktarmış olayım. Hiç de sevmediğim yarışlardır meydanlar. Kolay kolay da çıkmazlar çoğu. Zaten tabelalarda dolaşacaklar. O yüzden bir görebildiğim bu grupta maiden, maiden atı olmadığı bu grupta da kazanması gerektiğini söyleyebilirim. Özcan vardı üzerinde. Müslüm Çelik var şimdi. Umarım hata yapmaz. Bizi üzmezler umarım. Beşinci koşu şartlı beş mücadele. Mesafe uzun. Burada e, Taşan'dan bahsedeyim. E, Altınoğlu Safkan son yarışı İstanbul'da maiden kazanırken yani biraz e, üst grup atayım diyordu çıkarken maiden'dan ki handikapör gördü onu. Kalite handikap puanı handikap puanı direkt olarak karşıma çıktı. Yarışında beğenmiştim zaten orada. Ankara pistine uyum sağlar ise çok şanslı koşar durumda uygun kilo. altı kazanırdı arkadaşlar. En az e, dereceleri, yarışları bunun kadar iyi atlarla mücadele eden Ahmet Çelik tercihli. iki Özdoğru. O da İstanbul'dan geliyor. Dezavantajları bunlar ama pistte uyum sağlarlarsa kazanırlar. Yalnız Taşan'ın bir artısı var. Ankara'da çalışıyor. Yani pisti tanıyor, biliyor. Ankara'yı da biliyor. Nereden bilecek at diyeceksiniz. Bilirler arkadaşlar. Bu işler böyledir. Ee, oranın havasını bilen bir safkan. altı. O yüzden de çok şanslı. iki ve bir nolu safkanlar. Bir apranti indirimli. Bu arkadaş apranti gibi at binmiyor. Jokey gibi biniyor. Artı kilo avantajını kullanıyor. O yüzden de artı veriyor bu atlara. Altındaki at handik, bu şartlı beş için biraz zayıf kalsa da formda geçilmeyen bir safkana da itirazım yoktur. Hiçbir zaman için kazanabilir. iki bir rakipleri olur. Altının beş Urfa'da grup koşan bir safkandı. Urfa'da en son orada start aldı. Startta da kaldı. Grubunda en kaliteli atı sıkıntılı koşuyor. Buraya getirip start aldırıyorlar. Bilmiyorum yani nasıl bir sonuç alacak. Eğer sorunlarını çözdülerse beş bu grubu geçebilecek kalite handikap puanına sahip.
yedi Hazinem, bu da kaliteli bir at ama tek dişi, Müslüm Çelik tercihli. Hani e, mesafe dişi safkan için ters, tek dişi kaldığı zaman Ankara'da da çok yarış kazanan dişiler oldu. Geçmiş sezonda hatırlarsanız. Hani at yazılırsa kimler yazılır bunların yanına? beşi yedi e, eklemek isteyen arkadaşlara bu şekilde itirazım olmaz. Altıncı koşu kısa vade dokuz bir yarış. Geçen sezondan, geçen seneden iki, biri devamlı geçen bir safkandı. Bir kaçtı, iki geçti, kovaladı geçti, kovaladı geçti. Sezona giriyorlar. iki geçen e, İstanbul'daki yarışlarda bu şekilde Gülüm Osman gibi dönen safkanlar, sezona başlayan safkanlar bizleri üzdü ve geçildiler. Hazır formda atlar yarışları kazandı. Dişilerde de bu oldu. Çirçuz'un geldiği yarışı hatırlarsanız mesela. Başka birkaç tane daha yarışımızda öyle ters köşe yaptılar bizleri. Gülüm Osman böyle bir hata yapmaz. At hazırsa bu grup, böyle grupları geçebilecek güç kaliteye sahiptir. Ee, birkaç tane güzel sprinter İngiliz atlarımızdan bir tanesi Gülüm Osman grup koşan. Ahmet Çelik idaresi, işte Ahmet Çelik de sıkıntıdır. Kurtulamadım bundan Ankara'da. İkinciliğe koşar mı? Koşar. Sezona giriyor çünkü. Biri geçecekti. Bir bitirebilir arkadaşlar. Geç kalkarsa sprinte hazır değilse bir bitirebilir. Bu şekilde anlatayım. Tek kullanmak isteyen arkadaşlara itirazım yok. Bu grubu geçecek kalite güce sahip, kendini ispatlamış attır. iki. İşte sezon başlangıcı sıkıştırmayalım, bir yarış görelim mantığında giderlerse de bir yarışı bitirebilir. altı üç bunlar da hazır formda atlar. altı zibidi üç kod sekiz bir sallanırsa, yani eksik koşarsa, iki de eksik koşarsa devreye girerler. beş dört beklemiyorum yarışları, son yarışları iyi değildi bunların. Çok sürpriz tabii. Yedinci koşu handikap on beş dişi, handikap bir, mesafe uzun. Direkt bu bülten yayınlarken, bu tabloları çıkartırken handikap kilo sistemine göre ayarladığım için bu çalışmalarımı direkt kilo veren atları mutlaka öneririm. Ee, arkadaşlarımıza, grubumuza da öneririm. Onlardan bir tanesi Karma Felsefesi, son yarışı güzel bir altıncılık. Bakın bu grupta bu Ankara'da, bu pistte daha doğrusu ki uzun da yarışları da var. Grubunda kalite handikap puanını iyi veren safkanı kazanabilir. Ben kuponlarınızda olsun derim. Önerim bu. seksen günlük arası olan altı yedinin rakibi olur. Eğer aradan etkilenmez ise gene elli kilosuyla şanslı koşar durumda. yedi ve altının geçeceği safkan da kilo almayan grupta bu grubu geçen daha önceki yarışlarında Ankara pistine de uyum sağlarsa iki nolu safkan olacaktır. yedi favorim, kazanmasını bekliyorum. altı bu atın rakibi, altı ve iki. yedi altı ikiyi geçecekler arkadaşlar. Üçü birden eksik koşar ise ki böyle durumlar yaşanır dişi yarışlarında, sürprize açıktır. Hafocan üç, dört Kedim, Salya Kızım bir kilo aldı. Ancak yarışları güzel. Ancak kilo aldı. Bu kiloyla zorlanacaktır. Kazanmaz demem. İki at kalıyor geride. Çok at yazan arkadaşlar kapatmaya kadar gider. Ancak ganyanlı tek sürpriz tek derseniz de yedi karma felsefesi çok uygun duruyor. Bunu da aktarmış olayım. Yani yarışın şartına uyan iki safkandan bir tanesi ki en fazla uyan safkan bu. yedi nolu safkan. sekizinci koşu kısa vade yedi. Ee, bu kısa vade yedilerde arkadaşlar normalde favori eksik koşma potansiyelini barındırır. Kilo alır böyle gruplara. Üst gruptan gelen atlar olur ki onlar bir nolu Çelik Kalkan. Bir tane var direkt olarak görebildiğim. Çelik Kalkan bu mesafelerde geç çıksa da hızlı, gitti, hızlı giden yarışlarda böyle grupları devamlı geçti, geçmeye devam eder. Normalde tek olur, yarışında kazanır. Sıkıntı Akın Sözen olması üzerinde, yarışında şartına uymaması Çelik Kalkan gibi çıkan atların bir nolu safkan için söyleyeyim. Tek kullanmak isteyen arkadaşlara itirazım yok. Bu grubu çok rahat geçmesi gerekir. Yarışın şartına uyar, ikinciliklerde falan kalırsa öyle şeyler yaşandı, yaşanır çünkü böyle yarışlarda. Bursa'dan gelen dokuz Özbil'den Bursa dezavantajına rağmen kalite handikap puanıyla sekiz Özbatu uygun kiloları bulan iki safkan, ben de bu ata rakip çıkarlar. Ee, rakip şöyle çıkıyorlar. Birin eksik koşması halinde rakip çıkabiliyorlar. dokuz sekiz. Yani bu grupta biri görmeyin. Hadi koşmadığını farz edersek grubun birbirine yakın olduğunu ve e, sürpriz potansiyelini barındırdığını görebilirsiniz. O yüzden dokuz sekiz sekiz dokuz e, öncelikli rakip olarak önereceğim safkanlar. Diğer atların yazımını da size bırakın.
Evet. beş iki, dört altı gelirler. İtiraz etmem, bakın böyle sonuçlar çıkabilir böyle gruplarda. Ama e, misli ufak kuponlar için bir aslına bakarsanız da ideal tek olarak duruyor. Kalite handikap puanı yeterli. Ankara ben de böyleydi. Umarım umarım faydasını görürsünüz diye. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.